Karşıyaka sahile geldim. Şurada bir çay içtim. Küçük bir buçuk, büyük üç lira. Ben büyük karton bardak desenin büyük değil de o büyükmüş ya. üç lira verdim. Olsun. Sahil böyle akşamları doluyor. Gündüz sıcak oluyor ya, gelen olmuyor.
Tavuk pilav, ciğer pilav buyurun.
Şöyle yürüyek. Pilavcı gidiyor. Buralarda balık tutanlar var. Bayağı büyük değil de ufak ufak tutuyorlar işte. Tutup ne yapıyorlar, yiyorlar mı bilmiyorum. Burası çay bahçesi, belediyenin çay bahçesi. Orada da yeşil alanda oturuyorlar insanlar. Böyle böyle hava, güneş gidince sandalyelerini, masalarını alıyorlar, geliyorlar sahilde oturmaya. Seyyar saçlar, satıcılar dolaşıyor. Pilavcı, ciğerci. Pilavcı, pilav işi güzel. Ha, lahmacuncu varmış orada. Burada da adam şarkı söylüyor.
Bana bak abi, sen şimdi lafını kes.
Hoş geldin abi.
Merhaba, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Sen mi yaptın bu profilini?
Evet abi.
ikiye iki. Ben de kaynak yapıyorum da ikiye iki ondan dikkatimi çekti.
Aynen.
Güzel yapmışsın ya.
Aynen abi.
Geçmeli geçmeli.
Aynen abi. L E D taktıracağız, yavaş yavaş toparlanacağız. Yeni kurduk abi.
Açacak mısın ledleri?
He?
Ledleri açacak mısın?
Açacağım da şimdi değil. Yarın. Akü, akü alacağım yarın.
Ha, kaç volt?
Le Vallahi abi kayınpeder alacak işte, bakalım.
on iki volt mu?
Daha yüksek alacak o ya. Büyük araba aküsü var ya.
Ha.
üç dört gün yeter ya.
Yeter o. Bu ledler için iki ay yeter, üç ay yeter.
Oho yeter. L E D ya bu baba. Başka bir şey takmayacak. Sen ne yapıyorsun Gezi?
Ben şey yapıyorum ya, bisiklet yapıyorum bunlardan.
Vallahi. Güzel. Hoş geldiniz efendim. Kaynamış sütlarımız, buz gibi soğuk suyumuz var. Hani yap bir siftah yap. Siftah yeni yeni açtık, yeni yeni açtık, yeni siftah yap hadi.
Para yok, para yok. Heh. Para yok.
Tamam, canı sağ olsun.
Sağ ol, sen de canın sağ olsun. Kaçtım kaçtım. Al bir tane diyor da. Bugünlük limitimi doldurdum. Bir çay içtim, limitimi doldurdum. Çekiyor mu lan? Kendi kendime mi konuşuyor? Ekran bulanıklaşıyor ya. Kendimi çekerken bulanık mıydı acaba? Böyle iskele yapmışlar. İşte insanlar bazen balık tutuyorlar orada, oturma yeri de. Şu karşısı Bayraklı. Şu taraflar Alsancak. Hayır, Alsancak. Şu taraflar Konak. Ee, şey karşıya bakarken parmağımın yerini görmedim. İlk şu gök, şu gökdelen yok. Şuradaki gökdelen vardı. Şuradaki. Ondan yok. Şuradaki gökdelen vardı. Ondan sonra şu gökdelenler yapıldı. Burada da oyun sahilde, Karşıyaka sahilde oyun yerleri var. İşte tenis için yer yapmışlar. Çocuklar için böyle küçük futbol sahası yapmışlar. Şurada bisiklet, skuter bilmem ne pisti var. Ulan nasıl gidecek çocuklar buradan ya? Dalgalı dalgalı. Bak göstereyim.
Ben skuterla buradan gitmeyi denedim. Yapamadım. Bak çocuğa bak. <laughs> Manyak. Ben gidemedim. Burada çocuk nasıl gidiyor? Vallahi bravo. Bak şurada tenis yeri var. Futbol sahası var. Betondan tenis yeri yapmışlar. Burada oynanmaz ya. Küçük ya. Ama oynuyorlar. Burada küçük saha var. Ondan sonra burada şey var. Spor yeri var. Egzersiz yeri. Bak şurada. Şuralarda tırmanmaya çalıştım bir keresinde, korktum, indim aşağı. Fitness sistemimize hoş geldiniz diyor. Burada basket sahası var. Çocuğa bak nasıl oynuyor. Şurada da asılma yeri var. <laughs> Kendine asıyorsun, bel rahatsızlıkları olanlar buraya asılıyor. Ama oraya adam boyu yetmez be. Çok yüksek. Şuraya bak. Iı, baksana ne kadar kalıyor. Benim bir, bir yetmiş sekiz, bir seksen boyum. Burası iki metre.
Böyle insanlar dolaşıyor sahilde.
Bostanlı tarafı daha güzel. Şuradan bir iki üç kilometre ilerisi daha güzel. Orada tenis sah sahaları var. Basketbol sahaları var. Da unuttum, bir şeyler daha vardı orada. Güzel yani, orası bir daha geniş. Yeşil alanı daha geniş. Eskiden balık tutanlar yoktu. Sonra son zamanlarda üç dört senedir çok balık tutan var burada. Deniz eskiden pisti. Şimdi temizlendi. Ondan balıklar geri döndü.
Ay ben senin enerjini çok sevdim.
Kesin mi? Kesin gelecek.
Bak balık tutanlar var burada. Hani o ne ya? Şurada bir şey var. Şu ne ki? Herhalde o şey ya. Oradan belediyeden basıyorlar, sinyal lambaları açıyorlar. Uzaktan kumandayla. Burada kamera gibi bir şey var, anlamadım. Kamera mı bu nedir?
Var mı su isteyen? Var mı tarçı isteyen?
Burası da Kar Karşıyaka'nın anıtı. Allah, ayağım takıldı.
Gördün mü balığı? Görmeseydin iyiydi. Görmesen morali bozuldu. <laughs> Bugün abi şuradan buraya kadar suya girdi. He? Bak bakayım baba yok mu? Ha, ufak tıkladıydı. Var mı tarçı isteyen?
Daha gitmeyeyim, gerek yok. Burası gezmek için yeter işte. Orada bir şey yok ya. Gene aynı. Burada daha güzel. Kalabalık.
Merhaba. Balık var mı abi? Eskiden balık tutuyordum da son on senedir falan hiç o işlere girmedim. Baby. Çocuk. <laughs> Bebek tatlı. Bak şu gökdelenleri göstereyim. Telefon bir şey yakınlaştırıyor ya. Ama bulanık görünüyor tabii. Hiç yakınlaştırmayayım daha iyi. Deniz nasıl böyle koyu mavi, korku, korku filmi gibi ha. İyi anneciğim. Buralar tersane. Şu bu taraf Karşıyaka. Daha ilerisi Bostanlı. Orada gökdelenlerin üzerine şey koymuşlar, ekran koymuşlar, reklam ekranı. Bak şurada. Ama görünmüyor. Uzak. Gökdelenin birisi de şey yapmış ve bütün pencerelerin hepsine led ekran yapmış. Ya uzak ama görünmüyor. Bu çocukların arasında bisiklet, skuter sürmek çok tehlikeli. Hemen atlıyorlar önüne.
Yavaş gideceksin. Bisikletle, skuterla çocukların yanından geçerken. Böyle yürüme hızında gideceksin. Bak şuraya da şey iskele e, la, ışıklandırmış, ışıklandırmışlar, lambalandırmışlar diyecektim. Yosun kokuyor denizden. Böyle ağır ağır yosun kokusu geliyor.
Oğlum motor zaten tamamen muhalefet. Sen ne yapacaksın motor? Bırak.
Sarhoş muhabbeti. İçip içip böyle sarhoş muhabbeti yapıyor. Şu karşıda seyyar satıcı abiler var. Abi diyorum ben, benim kardeşim yaşında. Kardeşim yaşındadırlar. Benden küçüktürler. <laughs> Benden küçüktürler ama gene de abi diyorum işte, lafın gelişi.
Bahar hissedemedi. Kaygı salamadı.
Burada kardeş gitar çalıyor. Para topluyor. Para atan az oluyor. Ben de gitar çaldım sahilde, Kuşadası'nda ama az oluyor para atan. Şehrin içinde çalmak lazım.
Müzik oluşturduğu her bir insan gözlerini yaşartan şerefsiz ve dudaklarında dans ettiği şey.
Bir ödemelerin yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yedi tarihli Şekerbank T A Ş Bankası herhangi bir şubesine bilginize Ama bugün ayın yirmi yedisi.
Sahil gezmesi bitti. Çak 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 çak. <laughs> Bebek. Çakar gibi böyle eli havada, ben de mahsus çak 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 çak. Lens bana doğru, ekran karşıya doğru ya. İnsanlar seyrediyor beni <laughs> ekranda. Bakıyorlar nasıl çıkıyorum diye. Bayağı on yirmi dakikalık video oldu. Burası da çocuk parkı. Bazen şey ekran bulanıyor. Bulanıklaşıyor. Baktım Asyalı kız. O bana baktı, ben de ona baktım. Asyalılar güler yüzlü oluyor. Avrupalılar biraz suratsız oluyor. Bisiklet. Bisiklet gelirse bu koluma çarpar, onun için arkaya bakıyorum. This way finish. Bu yol bitti.
Burası bisiklet yolu aslında. Ama yürüyüş yolu yok ya. Yanında yürüyüş yolu olması lazım. Mecburen bisiklet yolunda gidiyoruz. Burası da tramvay durağı. Aa, tramvay geliyor. Gelsin de onun videosunu çekeyim, bitireyim. Ben tramvaya binecektim ama işte kent kartı unuttuğum için sahilde gezdim. Niye? Alışveriş merkezine gidecektim. Kapatıyorum videoyu. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim şuradan.